Kan verin, sıhhat bulun hadisi şerifinden yola çıkarak ikinci geleneksel olarak kan bağışı kampanyamızı sürdürüyoruz. Kan verin, can verin. Ülkemiz her dakika her türlü doğal afet, deprem, bin bir türlü felakete karşı hazır olmak zorunda. Kızılay'ımız da bu konuda ülkemizde fevkalade hizmetler yapmakta ve kan bağışı bunun için çok ehemmiyet taşımakta. Biz de ekip olarak geçen yıl başlatmış olduğumuz bu kampanyayı bu yılda sürdürmek kısmet olursa önümüzdeki yıllarda da devam etmek arzusundayız. Kan vererek ileride oluşabilecek ve ihtiyaç sahiplerine fayda sağlayabilecek bağışlarımızı Kızılay'ın destekleriyle birlikte Gebze tesislerimizde sürdürüyoruz. Ekip olarak bütün ekip arkadaşlarımıza duyurduk. Yaklaşık 1000 kişilik bir ekibimiz var. Tamamen gönül rızasıyla, gönüllü olarak katılım olayı gerçekleştiriyoruz. Şu ana kadar içeride görüştüm arkadaşlarımızla. Hepsi gayet memnun. Verenler de memnun, Kızılay görevlileri de memnun. Bu bağışlarım sadece biz örnek olalım. Bütün tesislerin, bütün firmaların bir şekilde bu kampanyalara destek vermesi ülkemizin geleceği açısından çok önemli. Ayrıca bu yıl Kızılay'ın başlattığı bir güzel olay var. Her bir bağışçı adına devletimiz 3 adet de fidan dikiyor. Dolayısıyla hem kan veriyoruz, hem insanlara can veriyoruz, hem doğayı bir şekilde canlandırmış oluyoruz. Yani double etkisi olacak. İnşallah devletimize de bu konuda teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Biz son söz olarak kan verin, can verin diyoruz. İnşallah bu kampanya hayırlara, uğurlara vesile olur.
Merhabalar. Her sene olduğu gibi sosyal sorumluluğumuzu yerinize getirdik. ZE Holding, KMC Grup olarak da Türk Kızılay'ına çok teşekkür ediyorum. Her sene biz bu aktivite yapıyoruz. Herkesten de bu aktiviteyi bekliyoruz. Kan vermek sağlıktır. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Merhaba. Her sene olduğu gibi ZE Holding ve KMC Grubun sosyal sorumluluk projesi kapsamında kan verme görevimizi yerine getirdik. Zenerji Genel Müdürü olarak aynı zamanda bu kampanyada her kan veren için 3 tane ağaç dikilmesi bizim yeşil enerji politikamızı da destekliyor. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar. Kan vermek aslında birkaç dakikamızı ayırarak yapabileceğimiz güzel bir toplumsal davranış olduğunu düşünüyorum. Bugün biz buraya geldik, kan verdik. Kanın acil bir ihtiyaç değil, her zaman ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Sizlerin de gelip kan bağışında bulunursa eğer herkesin kan bağışı olması gerektiğine inanıyorum.
Her ülkesini seven vatandaş gibi ben de kanımı verdim. Kanımı verdim, gençleştim, güzelleştim. İnşallah bu birine faydalı olur. Bunu senede bir kere tekrar etmek çok önemli. Hem sağlık açısından hem de ülkeye aslında bir katma değer açısından. Herkese bunu tavsiye ediyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir ağrı yok, sızı yok. Zaten 5-10 dakikalık bir işlem. Ama bu iyi bir şey. Bunu yapmak lazım. Bunu destekliyoruz. KMC grubu olarak, ZE Holding grubu olarak hep destekliyoruz. Her sene yapıyoruz bu kampanyayı. Diğer şirketlerin de bu bilinçle bunu yapmasını ve insanların bu konuda daha bilinçli olmasını isterim. Herkese teşekkür ederim.
Sosyal sorumluluk proje kapsamında kan bağışımız devam ediyor. Sizler de kan bağışı vererek bir hayat canı olabilirsiniz.
ZE Holding olarak kan bağışında bu sene de varız. Her sene olduğu gibi sosyal sorumluluğumuzu devam ettiriyoruz. Bir ünite kan vererek yarına hayat olmaya sizler de eşlik edin.